Yeniden hoş geldin. Açıklamadaki dokümanları indir ve maceraya kaldığımız yerden devam edelim. En son buradaydık. Bu görevi alalım. Eczaneci Jonan'dan. A new plague. A new plague. Yeni bir salgın. Lady Sylvanas has called upon the Royal... Şöyle görev şeyine geçelim. Called upon the Royal Apothecary Society. Lady Sylvanas bu kraliyet eczacılık topluluğunu göreve çağırdı. The Dark Lady believes our knowledge coupled with the newfound magic will provide the key to Arthas' demise. Karanlık Lady inanıyor ki bizim bilgimizin bu yeni bulunmuş büyüyle birleşerek Arthas'ın ölümü için bir anahtar olacağına inanıyor. She has challenged us to concoct a new plague, a plague deadlier than any ailment on Azeroth. O bize böyle bir şey yaptı, bir yarışma düzenledi veya bize bir meydan okudu diyor. Yani o Lady Sylvanas bize yeni bir salgın üretmemiz konusunda, yeni bir salgın hazırlama konusunda bize meydan okudu. Veya aslında yarışma düzenledi gibi şey yapmak daha uygun olur bence burada challenge. A plague deadlier than any ailment on Azeroth. Ailment, rahatsızlık, hastalık. Azeroth üzerindeki tüm diğer hastalıklardan daha ölümcül bir salgın. This new disease will bring Arthas' Scourge Army to ruin. Bu yeni hastalık Arthas'ın Scourge ordusunu mahvedecek. Bring to ruin. My studies show that the blood of beasts might prove to be the key. Benim çalışmalarım gösteriyor ki bu hayvanların kanı burada bir anahtar olabilir. Burada prove kanıtlamak değil de olmak anlamında kullanılmış. Görev amaçları Apothecary Johan in the town of Brill wants you to collect 5 vials of dark hound blood. Yani Eczacı Johan Brill köyündeki Eczacı Johan, Brill kasabasındaki Eczacı Johan bizden 5 şişe bu koyu tazı kanı istedi.
Evet, accept diyelim. Şimdi Fields of Grief. Harmless pumpkins, ha? Zararsız bal kabakları. Right? Doğru mu? Or so it would seem. Veya da öyle gözüküyor. If we are to defeat Arthas' advances from the north and the human infestation from the south, we need to start realizing the full potential of our gift of undeath. Eğer biz Arthas'ın güneyden ilerlemesini ve insanların, pardon, kuzeyden ilerlemesini ve insanların güneyden olan istilasını önlemek istersek veya onları mağlup etmek istersek bizim kendi bu undeadlik, ölmemişlik veya ölümsüzlük de diyebiliriz. Ölümsüzlük hediyemizi, lütfumuzun tüm potansiyelini kullanmaya ve gerçekleştirmeye başlamaya ihtiyacımız var. With a little ingenuity, a simple pumpkin becomes an agent for our Dark Lady. Biraz yaratıcılıkla birlikte basit bir bal kabağı bizim karanlık lady'miz için bir ajan haline gelebilir. This pumpkin laced with my latest formula. Lace kaplanmak mı? Acaba onu bakalım. Bu bal kabağı benim en son formülümle karıştırılmış, lace karıştırılmış, katılmış ve eklenmiş, zehir eklenmiş. Benim en son formülümle eklenmiş will prove to be quite a treat. Burada da prove olmak anlamında büyük bir keyif haline gelecek. Büyük, büyük bir keyif olacak anlamında. Mesela işte this meal was quite a treat. Bu yemek gerçekten büyük bir keyifti. O şekilde. Yet another Scarlet Zealot has been captured and is being kept in the cellar of the Gallows End Tavern. Bir başka şey Scarlet fanatiği şeyde tutuklanmış, captured, yakalanmış, evet, ele geçirilmiş ve bu şeyin zindanında ve kilerinde tutuluyormuş. Gallows End tavernasının. Gallows neymiş? Gallows End. <clears throat> Bir anlamı olması lazım Gallows End'in.
Gallows End. Gallows dar ağacı demekmiş. End son, idam yeri tavernası. Yani şeyin adı da buymuş. Take this pumpkin to the fool. Bu balkabağını ahmağa götür. Take the laced pumpkin to the captured Scarlet Zealot who is being held in the cellar of the Gallows End Tavern. Bu zehir katılmış, zehir kaplanmış şeyi, bal kabağını ele geçirilmiş Scarlet fanatiğine götür. Şeyde tutulan Gallows End tavernasının kilerinde tutulan.
Our time will come.
Tamam. Şimdi burada iki tane görev var. Şöyle şey geçelim hatta.
What now?
Burada da yine bunu okuyalım. At War with the Scarlet Crusade. Yani Scarlet Crusade'le savaşta. The documents Executor Aaron provided are just the break we needed in our battle with the wretched Scarlet Crusade. Bu Executor Aaron, yani Vasi Aaron'ın sağladığı dokümanlar <clears throat> bizim bu sefil Scarlet Crusade'le olan savaşımızda, bakalım Just Break tam olarak nedir? Tam da ihtiyacımız olan şans. Aslında mola demek break burada ama tam da ihtiyacımız olan şans veya fırsat gibi de çevrilebilir. Tam da ihtiyacımız olan şansmış bu dokümanlar. We now know their exact locations throughout Tirisfal Glades. Biz şimdi onların tam olarak şeydeki tüm Tirisfal Glades'teki tam lokasyonlarını biliyoruz. Doğru, evet. But the Death Guard has larger concerns. Fakat Death Guard'ların Daha büyük endişeleri var, daha büyük sıkıntıları var. The Lich King's army grows in number each night. Lich King'in ordusu her gece sayılarını arttırıyor. We need someone with initiative like yourself to drive the Scarlet Crusade to the grave. Bizim senin gibi inisiyatifi olan birine ihtiyacımız var. Bu Scarlet Crusade'i mezara sürmek için. Prove to me you are capable of serving the Dark Lady by traveling west to the tower past the Solliden farmstead and slay 10 Scarlet Warriors. Sen bana işte Karanlık Lady'ye hizmet edebilecek seviyede, kapasitede olduğunu ispatla. Şey yaparak bu Solliden batıya giderek Solliden Farmstead, Solliden işte çiftliğindeki kuleyi geçerek ve 10 tane Scarlet savaşçısını öldürerek. Tamam.
Beware the living.
Şimdi burada bir şey var. Bakalım, burası sanırım taverna. Han veya taverna. Evet, Gallows End. Bunun kirlerine gidelim. Bu arada burayı ev yapalım. Innkeeper'la konuşalım. Şu Hearthstone bizi evi seçtiğimiz eve götürüyor.
I haven't got all day.
Şu an Shadow's Grave, yani başladığımız yer şurada bizim evimiz.
Goodbye.
Şimdi burada make this inn, bir daha okuyalım.
What is it? Trust no one.
Make this inn your home. Bu hanı evin yap. Evet diyorum ve hanım oldu.
Dark Lady, watch over you.
Zindana gidelim. Şu evet. Stay away, stay away, foul and unholy creature. May the light protect me. Uzak dur. Sefil, iğrenç ve sapkın yaratık. Işık beni korusun. The Scarlet Crusade shall rid Azeroth of your... Evet, bu görevi diğer arkadaş kabul ettiği için kaçırdık. Okurken böyle <laughs> şeyler olabiliyor. Ya şey diyordu. İşte Scarlet Crusade senin soyunu Azeroth'tan silecek gibi şey diyordu.
Heh, tamam, şunu hemen bitirelim. Oh wait. Is that food for me? Oh, bekle. Bu yemek benim için mi? I am so hungry. Ben çok açım. By the light. Find some food. Sweet, sweet pumpkin. By the light'ı tam Türkçe'ye çevireyim. By the light. Işık sayesinde. En sonunda biraz yemek. Tatlı, tatlı bal kabağı. I don't feel right. Ben iyi hissetmiyorum. My mind, my flesh is rotting. Benim aklım, benim bedenim çürüyor diyor. Ve sonra evet. Bu görevi bitirdik. Bitirdik mi? Evet, zaten burada bitmiş oldu. Şimdi gidiyoruz. Zaten gideceğimiz her şey, bütün görevler bu tarafta. Balkabağı topladığımız tarlanın oradaki şeye gitmeliyiz biz. Kuleye. Onun yanında, Solidin Farmstead'in yanında bu Scarlet Warrior'lar. O sırada New Plague'i bitiririz. Yolda köpekler göreceğiz sanırım. Bu sırada ben şu becerileri normalde koyduğum şeyleri koyayım. Tuşlara. Bu T mesela. Bakayım bu doğru yer mi? Evet. Can Potion'u buraya. Bunlardan Dark Hound Blood çıkması lazım. Evet. Bunlardan çıkıyormuş. Şunları da indirelim. Arka tarafta şurada indiririz. Yok, bundan çıkmadı.
Oo. Evet. Biraz sıkıntıya girdik. Evet. Bilmiyorum kaçabilecek miyiz bunlardan? Aa, evet. Hiç olmazsa <laughs> ölmeyi göreceksiniz. Şimdi öldüğümüzden sonra ruhlar alemine geçiyoruz. Ya buradaki melekle konuşup Return me life, yani beni hayata döndür diyoruz veya da hayalet aleminde vücudumuza, cesetimize gitmeliyiz. Ve oradan kalkmalıyız ki oradan kalkmak daha iyi çünkü melekle konuştuğumuzda bize bir debuff veriyor. Yani bir zayıflık veriyor. 10-15 dakika oynayamayacak kadar bir zayıflık veriyor bize. Tüm özelliklerimizi düşürüyor, %75 gibi bir şey. O yüzden direkt gidelim vücudumuza. Yani daha dikkatli olmamız gerekiyor canavar çekerken. Bir tanesini böyle zor kesiyoruz. Şöyle kenardan çekelim. Ya artık can iksirimiz de yok. Bir şey çıkmadı ya. Aa, canımız az bu arada. Onu öldüremeyiz. Eğer bizi görmezse arkasından gelip 8 level, 2 level bizden fazla. Dolayısıyla bizi görebilir çok yakındayken. Bir dursa yerinde. Evet. Çok da vurmadı. Crit vurmadı. Umarım öldürmeye yeter. Şansına. Şansına öldürdük gibi. Oturunca sanırım can biraz daha fazla doluyordu. Daha hızlı doluyordu.
Bu curse'ler sanırım bu şu Decrepit'lerden daha güçlüler. Curse lanetli demek ama Decrepit'e bakarız şimdi bakalım. Decrepit. Decrepit. Harap, döküntü, yıpranmış. Yarı canla bunu kesebilir miyiz? Kesemeyebiliriz. Bir level fazlayız ama. Evet, bunlar daha rahat oluyor. Burada ne var? Curse varmış. Tamam. Daha önce gittiğimiz bu tarla vardı. Balkabağı tarlası. Oraya gideceğiz yine. Soledad Farmstead'deyiz. Soledad Farmstead'i geçiyoruz. Ve karşımızda Scarlet Crusade'in kalesi. Burada da Scarlet Crusade Warriors. Scarlet Warrior var. Bizde çalma vardı sanırım. Evet, pickpocket vardı. Gidiyoruz yanına. Onu da çekmeyelim de. Onun cebindekileri çalmak istiyorum. Birileri çalmış mı acaba bunları? Cebindekileri. Pickpocket çalışmıyor. Umarım gitmez. Evet. Bizden bir level fazla. 7 level, o yüzden yanında bizi görebilir.
Niye çalışmıyor anlamadım. Belki de ceplerinde bir şey yoktur. Evet, şu Cracked sledge. Sledge balyoz demek. Çatlamış balyoz. O. Onu çekmeyelim. Burada tavşanın ayağı. Bu peynir çeşidi ama. Darnasyan. Darnasyan Night Elf'lerin mekanı. Night Elf peyniri sanırım bu. Evet. Evet, şimdi backstep'siz başlayınca biraz daha zor oluyor işler. İkisi de 7 levelmiş. Oo. Yine başımıza dert açtık galiba. Bir kaçmaya çalışayım ama nasıl olacak? Ha şu abi. Ah, bana can verdi. İyi, beni kurtardı ya. O priest beni kurtardı. Sağ olsun.
Yes.
İkisi birlikte oynuyorlar sanırım partide.
Son iki tane indireceğiz. Pickpocket hiçbirisinde çalışmıyor bunların. Bunlar fakir galiba. Hiç ceplerinde hiçbir şey yok bunların. Toplayamıyoruz. Carpenter's Mallet. Mallet çekiç. Carpenter'da marangoz. Marangozun çekici. Bu çift elliymiş. Bunu zaten kullanmıyoruz ama şunu kullanabiliriz. Tabii ileride. Her şehirde Weapon Master'lar oluyor. Weapon Master'lar bizim sınıfımızın öğrenebileceği şeyleri bize, silahları bize öğretiyor. Mesela şu an benim sınıfım şey bilmiyor. Mace kullanmayı, topuz kullanmayı bilmiyor. Şurada. Dagger kullanmayı biliyor. Thrown kullanmayı biliyor. Sadece bu ikisini biliyor. Yani hançer kullanmayı, bir de atılan silahları kullanmayı biliyor. Bu görevleri bitirdik. Şimdi gidiyoruz geriye.
I am forsaken.
Göreve geçelim. Have you collected 5 vials of blood, Dark Hound blood yet, Ferrukut? Time is fleeting. Sen 5 tane, 5 şişe koyu tazı kanı topladın mı Ferrukut? Zaman geçiyor, zaman uçuyor.
Beware the living.
You have done well, Ferrukut. Sen iyi iş çıkardın Ferrukut. I thank you for your efforts. Senin çabaların için teşekkür ederim. Ve şey verdim.
Dark Lady, watch over you.
Bu görevi sonra yaparız. Bu At War with the Scarlet Crusade görevini de verelim.
I am forsaken.
Most excellent rogue. Çok mükemmel rogue. Your skill in art of combat is undeniable. Senin savaş sanatındaki becerin inkar edilemez.
Evet. 7 mi olduk? 7 level olduk. Bu görevi de sonra bitiririz.
Our time.
Bu videodan bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dahası için kanala abone olmayı unutmayın.